Türk destanları. Büyük fütuhat yapan, muazzam devletler kuran Türk milletinin en eski devirlerden beri kahramanlık destanları yarattığında şüphe yoktur. Hunlar devrinde bile Türk milletinin bütün boylarında müşterek bir destanın bulunduğu Alp, Ertonga ve Oğuz destanlarının incelemeleri neticesinde anlaşılmıştır. Orta Asya hakkında Gryaznov'un düşüncesi bu bakımdan dikkate değer. Ona göre milattan önceki 7. 6. asırlardan milattan sonraki 1. asra kadar Orta Asya ve Doğu Avrupa'da atlı göçebe milletler arasında yayla ve hayvan sürülerini ele geçirmek için savaşlar durmadan devam ediyordu. Bu sürekli savaş halk kahramanlarını yarattı. Bunlar en cesur ve kudretli savaşçı alplardır. Milletin başbuğu olan bu alplar hakkında efsaneler meydana gelmiştir. İşte bu efsaneler ilk destanlardı. Güney Sibirya ve Orta Asya boylarının bu en eski destanlarının bazı vakaları arkeoloji araştırmalarında elde edilen tunç tokalarda tasvir edilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Bu destanların kendileri de 2000 yıldan beri nesilden nesile gelenek olarak söylenmekte, devam ederek çok değişik şekilde bize kadar gelebilmiştir. Şimdiki Türk ve Moğolların Alp destanlarında bu en eski destanların temel konuları ve birçok şekilleri muhafaza edilmiştir. Eski Türklerin destanlarında şimdiye kadar tespit edilmiş olanı 14. asrın başlarında İlhanlılar devrinde Reşideddin Cami-i Tevarih Külliyatı içinde eski bir Türkçe eserden Farsçaya tercüme edilen Oğuz Destanı'dır. Reşideddin rivayetinden başka bir de Uygur harfleriyle yazılan ve Bangla Rahmeti Arap tarafından neşredilen Oğuz Destanı'nın değişik bir şekli vardır. Üçüncü bir rivayet Ebulgazi Bahadır Han'ın Seçere-i Terakimesidir. Bu rivayetin esası Reşideddin'in eserinden alınmakla beraber Türkmenler arasında dolaşan şifahi rivayetlerden veya yazma bir nüshadan faydalanmış olması da muhtemeldir. Mesela Kazan Alp Methiyesi başka kaynaklarda yoktur. Orhun yazılarının dili asırlar boyunca işlenmiş milli Türk destan dilinin bir örneğidir. Çin yıllıklarının Hunlara, Göktürklere ve Uygurlara dair verdikleri tarihi belgeler Türklerin çok eski devirlerden kalma destani rivayetleriyle karıştırılmıştır. En eski Türk destanının kalıntılarını bu Çin kaynaklarında buluyoruz. Ebulgazi Bahadır Han'ın Oğuz Han hikayesini Çin kaynaklarındaki Hun Hanı Mete hikayesiyle karşılaştıran Sinolog Hiyacint her iki rivayetin aynı kaynaktan gelmiş olduğunu belirtmiştir. Demek ki Oğuz Han destanının kökü ta Hunlar devrine kadar çıkıyor. Göktürklere dair Çin kaynaklarının verdikleri bilgilerin de Türk destani rivayetlerinden alındığında şüphe yoktu. Bu kaynaklara göre 6. asırda devlet kuran Türkler eski Hunların torunları idiler. Başbuğları Kapanpu'nun 16 kardeşi vardı. Bunlardan birinin anası kurt idi. Bu kurt çocuğu yerlere, fırtına ve yağmurlara hükmediyordu.
Bunun iki karısı vardı. Biri yaz tanrısının, diğeri de kış tanrısının kızıydı. Çin kaynaklarındaki diğer bir rivayet de yine kurt efsanesini ihtiva ediyor. Şüphesiz bu efsanevi unsurlar eski yaratılış efsanesinin kalıntılarıdır. Eski Türk destanı şu veya bu Türk boyunun hakimiyeti eline alması ile büyük tarihi hadiseler neticesinde yeni unsurlar ve yeni vakalar alarak nesilden nesle devam etmiştir. Fakat eski destanın birçok temel unsurları her devirde muhafaza edilmiştir. Mesela bozkurt, ışık, kutlu ağaç ya da taşı gibi unsurlar bunlardandır. Türkler Müslüman olduktan sonra bu milli destana İslami unsurlar sokulmakla beraber yine eski Türk inanışları da bunlarda yaşamıştır. 1000 yıllık Müslüman olan Akkoyunlu Oğuz boyunun 15. asırda söyledikleri destani hikayelerde at kurbanından, yas alameti olarak at kuyruğunu kesmekten, kutlu kaba ağaçtan, kurdun yüzü mübarek olduğundan bahsedilmektedir. Kırgızların Manas destanının bir menkıbesinde Kırgız Hanı Kökötay Han en eski Zerdüştlerin defin töreniyle gömülmektedir.